Merhaba, bugün sizlere bazı meyvelerin faydalarını anlatacağım. O zaman hadi geçelim. Meyveler, sağlığımız için çok değerli besinlerdir. İşte çeşitli meyvelerin sağlığa faydalı olan yönleri. bir. Elma. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirimi destekler. Antioksidanlar içerir ve kalp sağlığını korur. C vitamini açısından zengin olup bağışıklık sistemini güçlendirir. İkinci, muz, J. Potasyum bakımından zengindir. Bu da kan basıncını düzenler ve kalp sağlığını destekler. Enerji verici bir karbonhidrat kaynağıdır ve sporcular için iyi bir atıştırmalıktır. Sindirime yardımcı olur ve mideyi rahatlatır. Üçüncü, portakal. C vitamini deposu olup bağışıklık sistemini destekler. Flavonoidler sayesinde antioksidan özellik gösterir ve vücudu serbest radikallere karşı korur. Lif içeriği sayesinde sindirimi destekler. Dördüncü, çilek. Yüksek antioksidan içeriği ile hücre hasarını önler ve yaşlanmayı yavaşlatır. C vitamini açısından zengin olup cilt sağlığını destekler. Düşük kalorili olmasıyla kilo kontrolüne yardımcıdır. Beşinci, avokado. Sağlıklı yağlar içerir, bu da kalp sağlığını destekler ve kötü kolesterolü düşürür. Potasyum ve magnezyum bakımından zengin olup kas ve sinir fonksiyonlarını iyileştirir. E vitamini içerir, bu da cilt sağlığını korur. Altıncı, kivi. C vitamini ve K vitamini açısından zengindir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Yüksek lif içeriği ile sindirimi destekler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Yedinci, nar. Antioksidanlar açısından çok zengindir, kalp sağlığını destekler. Enflamasyonu azaltıcı etkisiyle kronik hastalıklara karşı koruma sağlar. Yüksek lif içeriği ile sindirimi iyileştirir. Sekizinci, üzüm. Kalp sağlığını koruyan flavonoidler içerir. Antioksidanlar sayesinde vücutta serbest radikallere karşı koruma sağlar, cilt sağlığına iyi gelir ve cildi genç tutar. Meyveler, düşük kalorili, besleyici ve antioksidan bakımından zengin oldukları için dengeli bir diyetin vazgeçilmez bir parçasıdır. Her gün çeşitli meyveler tüketmek genel sağlığı iyileştirmeye yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bilgilendirici video için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.